Esselamu aleyküm hocam.
Ve aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Gelin lütfen. Buyurun.
Aferin oğlum.
Selamünaleyküm hocam.
Ve aleykümselam. Hoş geldiniz. Gel oğlum gel, içeri gel.
Buyurun, buyurun.
Oturun. Bismillahirrahmanirrahim. Nasılsın Dua kızım?
Elhamdülillah hocam, duacınızım.
Hocam, sana bir müjdem var.
Maşallah.
Kardeşim evleniyor. Sizden dua istemeye geldik.
Maşallah, maşallah. Tebrik ederim.
Sağ olun hocam.
Bakın da zaman nasıl da geçiyor. Hiç anlamadık.
Çok doğru. Evet hocam, kardeşimin geleceği için duanızı rica ediyorum.
İnşallah oğlum. Sizler her zaman dualarımızdasınız. Dua kızım da Bay Seccad'la sık sık buraya gelir. Kendisi bu camiyi çok sever.
Kesinlikle çok seviyorum.
Ben size yiyecek bir şeyler hazırlayayım.
Hayır, zahmet etmeyin. Sadece dua edip Allah'a şükredeceğiz. Sonra gideriz.
Tabii kızım, tabii. Allahu Teala evine gelen insanları korur ve kutsar.
İnşallah.
İnşallah.
Bugün oğlumla size bir sürpriz yapmak için geldik.
Öyle mi?
Peki Dayaan ve Dua nerede?
Onlar şeye gittiler.
Ah, geldiler işte,
İşte geldiler.
Evet.
maşallah.
<laughs> Ömürleri uzun olsun inşallah. Tam lafın üstüne geldiler.
Ah maşallah.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, aleykümselam.
Aleykümselam.
Nasılsınız çocuklar?
Çok iyiyiz.
Dua, bugün Şakile teyzem bir sürprizle gelmiş.
İyi hoş tabii de bence bizi daha fazla merakta bırakmayın derim. Sürpriz nedir Bobby?
Biz sürprizi yemekten sonra yapalım dedik. Ve şimdilik Dua kızımız için küçük bir hediyemiz var burada.
Nedir o?
İki ailenin bir araya gelişinin mutluluğunu simgeleyen küçük bir hediye.
Bu formaliteye ne gerek vardı? Henüz bir adım atmadık ki.
Onu da yaparız inşallah. Bu aslında duanın teklifi kabulünden duyduğumuz memnuniyetin ifadesi. Küçük bir hediye. İzin verirseniz takmak istiyorum.
Madem kızımız evet dedi ve onu size verdik, tak tabii.
Anne, bir dakika. Bu benim hakkım değil mi? Hakkımı yemeni hiç istemem.
Ah, gerçekten mi? Demek anneni kenara attın bile. Sen böyle gel. Oğlum mutluysa annesi de mutlu o zaman.
Bekle. Fotoğraf çekmeyecek miyiz?
<laughs>
Evet. Hazır?
Maşallah maşallah canım benim güzel oğlum. <laughs> Ah, tebrik ederim canım.
Tebrik ederim kızım. Tebrik ederim.
Ah, tanem. Evet, şimdi tatlı yiyelim o zaman.
ਅੱਖਾਂ ਹੋਈਆਂ ਚਾਰ, ਮੈਨੂੰ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਹੋਇਆ ਏ ਪਿਆਰ, ਹੋਇਆ ਏ ਪਿਆਰ।
Burayı gerçekten seviyorsun.
Hem de çok.
Başka neyi seversin?
Ben pek çok şeyi severim.
Mesela?
Ailemi, annemi, babamı, Dayan'ı, sevdiklerimi aşkla severim. <laughs> Mesela evimi, odamı, balkonumu, arka bahçemi, oradaki kuşları, akan suyu, hayvanları, yani her şeyi. <laughs> Başka ne diyebilirim? Aslında Allah'ın yarattığı her şeyi gerçekten çok ama çok seviyorum.
Ben de seni seviyorum. Sadece seni. Sevdiğin her şeyin adını andın. Ama benden bahsetmedin. Şimdi sadece adımı anmanı isterim.
Müstecap, lütfen.
Beğendin mi?
Evet, çok güzel.
Bir şey sorabilir miyim?
Hı hı.
Neden seninle ne zaman yalnız kalsak benden rahatsız olduğunu hissediyorum?
Müstecap, ben kendime çok güvenirim. Aslında sana da güveniyorum. Ama bazı düşüncelerim farklı. Biz hala namahrem sayılırız. Düğüne kadar birbirimize dokunmamız pek doğru değil.
Namahrem mi? Yani
<laughs> Namahremin anlamını bilmiyor musun?
tabii ki biliyorum. Namahrem derken bir yabancı gibi, pencerenin önünden geçen biri gibi diyorsun. Tanımadığın biri gibi değil mi? Ya da
<laughs> Müstecap, ciddi misin? Namahremin anlamını gerçekten bilmiyor musun?
sen söyle.
Senle ben birbirimize namahremiz. Sen benim babam, kardeşim, kocam değilsin. Seninle kan bağımız da yok.
Yani sana dokunmam için namahrem olmamalıyız, ha?
<laughs> Aynen öyle.
Bu durum ne zaman değişecek?
Tabii ki nikahtan sonra.
Dua, bence hemen evlenmeliyiz. En kısa zamanda. Aslında biz bugün ailenle bunu konuşmak için gelmiştik. Nişan istemiyorum. Doğrudan nikah yapalım.
Puedes suscribirte para ver más videos, activa las notificaciones si quieres ser el primero en verlo.